Yani. Yani olasılık hesapları gösteriyor. Düşünün, altı cepheli bir zarın on defa arka arkaya altı getirilebilmesi için her saniye zar atan bir şahsın iki yıl zar atması gerekiyor. Sadece on tane şey için. Halbuki bunların her birisi kendi içinde belki milyarlarca yıl ister tesadüfen olması için. Dünyanın büyüklüğü de, kritik kütlesi de, dönüş hızı da, güneş etrafındaki dönüş hızı da, eğikliği de, diğer şeyler de, bunların hepsi olasılık hesaplarına vurduğunuzda bunların tesadüfen olması imkansız.
Her yere güneşte.
Her birisi kendi için imkansız. Şimdi bildiğimiz, bilemediğimiz, saydığımız, sayamadığımız birçok şartları göz önüne alırsanız bunların hepsinin tesadüfen oldu deme biraz zor.
Hayır.
Biraz değil, bayağı zor.
İnsanın akıldan uzak olması lazım belki.
Onun için bir daha arz edelim. Cenab-ı Hak bütün bunlara dikkatimizi çekerek diyor ki evet, inne fî halqis semâvâti vel ard. Kainatın yaratılışında, dünyanın yaratılışında. Ve ihtilâfil leyli ven nahar. Gece ve gündüzün değişmesinde çok önemli. Gecenin varlığı da, gündüzün varlığı da. Sürekli gündüz olması da tehlike, sürekli gece olması da tehlike. Ve bunun dengesinin ayarlanması çok önemli ve dört milyar yıldır bu dengenin devam ettirilmesi önemli. Dikkat çekiyor Cenab-ı Hak çünkü. وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. Akıl sahipleri için ibretler vardır diyor Allah.
İbretler vardır.
Şimdi bu ayeti görüyorsunuz. Diğer ayette de اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Otururken, yatarken, ayaktayken her hal ve şartta Allah'ı hatırlarlar. Onu hatırlamadan edemezler. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Yerin göğün yaratılışını düşünürler. Kainatın yaratılışını düşünürler. İnceden ince tefekkür ederler. Hele bugünkü şartlarda, bugünkü bilim dünyasının getirdiği verileri aldığınızda, tek tek incelediğinizde, tefekkür ettiğinizde, baştan itibaren yaratılışa ait verileri, kaynakları değerlendiriyorsunuz. Çok muhteşem bir yapıyla karşılaşıyorsunuz. Ve sonra diyorsunuz ki Rabbena mâ halakta hâzâ batıla. Allah'ım öyle bir yaratmışsın ki hiçbir hata, kusur yok, hiçbir yanlışlık yok. Muhteşem her şey. Bugün bilim dünyası o noktaya geliyor şimdi. Antropomorfik ilke diye bir şeyden bahsediyorlar. Yani her şey insan için yaratılmış. Gerçekten de öyle. Tabii Allah'ın varlığını düşünmeyenler, her şeyin rastgele olduğunu düşünenler böyle bir şey de akıllarına geliyor. Yani nasıl olabilir? Yani her şey bizim için. Evet, her şey onu gösteriyor. Her şey insan için yaratıldığı ayan beyan.
Yaratılmış. Beyan.
Bunu görüyoruz. Ve Allah ayette de onun için bize bunu itiraz edenlere karşı soruyor. Elem nec'alil arda mihâde. Size dünyayı bir beşik gibi hazırlamadık. Görüyoruz, aşağı hazırlamış Allah bir beşik gibi ne lazımsa. Vel cibale evtâde. Dağları bir fore kazık gibi hazırlamadık. Olmasaydı biz bu toprakların üstünde yaşayamayız. Alır atar bizi. Savurur her tarafa.
Aşağıdan gelen o müthiş dalgalar bizi bir an bile durdurmaz.
Küçük şeyler bile sallar. Dolayısıyla her an
Evet. Her an bir şey yapamazsınız, bina yapamazsınız, bir iş yapamazsınız. Yeryüzünde yerleşmeniz, oturmanız mümkün olmaz. Bugün bilim dünyası aynı şeyi söylüyor. Vel cibale evtede. Allah hemen arkasından onun dikkat, ona dikkatimizi çekiyor. Ve halaknakum ezvaca. Sizi erkekli dişili yarattık. Cinselliğe dikkat çekiyor. Çok önemli bir konu. Farklılık, bu işler tesadüfen olacak şey değil. İleride canlı konusu geldiğinde bu cinsellik, genetik konuları bir daha ele alacağız inşallah. Ve cealna nevmeküm sübate. Uykuya dikkat çekiyor dinlenme olarak. Ve cealna nevmeküm sübate ve cealna leyle libase. Geceyi bir elbise gibi diyor. Ve cealna nahara meaşa. Gündüzü, gündüze temin bahsettik. Bunların tesadüfen olamayacağı noktasında geçim yapısı olarak olduğuna dikkat çekiyor.
evet,
Ve beneyne fevgakum sebban şidade. Atmosfere daha önce bahsettim. Üzerinizde çok sağlam, koruyucu, korunmuş, sizi tehlikelerden koruyan bir atmosfer yapısına, gök, gökyüzündeki semaya dikkat çekiyor.
dikkat çek.
Ve beneyne fevgakum sebban şidade. Ve enzelna minel musirati ma'en feccaca, değil mi? Yağmur tane tane iniyor. Su konusunu anlatırken ona, suyun yapısına değindik.
Gelmişlik.
Linuhrice bihi habben ve nebata, taneler, evet, bitkiler, sebzeler, meyveler, evcil bitkiler, evcil hayvanlar, inşallah konusunu ileride anlatırken bir daha bunlara değineceğiz.
Ve nebat. Senebatatlar döneriz.
Evet, ve cennetin elfafa, her şey iç içe geçmiş yemyeşil yapıların olması için. üç yüz derece sıcaklıkta zehirli metan gazıyla dolu diğer gezegenlere baktığımızda, eksi yüz elli derece soğuğa baktığımızda tir tir titreyen, yeryüzünde yaz mevsimi, kış mevsimi, artı on yedi derecelik ortalama ısısı, doğan güneş, batan güneş, mehtabı, başımıza okşayan meltemi, cıvıl cıvıl öten kuşlarıyla yeryüzünün öyle çok da rastgele olamayacağı konusu önümüzde duruyor.
Duruyor açık.
Ama tabi Cenab-ı Hak şunu özellikle önümüze koyuyor ki burası bir imtihan dünyası. Herkes kendi vicdani kararıyla tercih yapacak, kararını ona göre verecek. Onun için Cenab-ı Hak her şeyi insanların zorla net kabul edeceği şekle koymamış. Ama bana göre açık yani. Neredeyse koymuş. İyi düşünen, iyi düşünen samimi bir insan bu meselenin kendiliğinden olamayacağı konusunu çok net ve açık görebilir.
Düşünenler için.